Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de DMR Unlu Mamüllerin yani namı diğer Simit Sarayı'nın analizini, incelemesini yapmak üzere karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Öyleyse başlayalım arkadaşlar. Burada fiyat tespit raporuna ilişkin QNB Finans Invest'in raporunu değerlendireceğiz. Burada daha özet mahiyetinde bilgiler olduğu için buradan yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Burada halka arz bilgileri var. Bunları geçiyorum. Şirket hakkında özet bilgi. 30 Ekim 2009 tarihinde DMR Turizm, Sportif Faaliyetler, Gıda, Tarım, İnşaat, Otomotiv, Pazarlama ve Ticaret olarak kurulmuş. 2021'de bugünkü haliyle devam ediyor arkadaşlar. Demek ki daha önce başka işler de yapıyormuş. Şirket her türlü unlu mamuller üretimi yapıyormuş ve bunların toptan satışı, ithalat ve ihracatı ile ilgileniyor. Sancaktepe'de üretim yeri varmış. Ürün çeşitliliği konusunda kendini geliştirmek için 12 milyon liralık bir yatırım kabul etmiş 2021 yılında. 2022 yıl sonu itibarıyla yıllık üretim kapasitesini 12 milyon tonun üzerine çıkarmış arkadaşlar. Şirketin 30 Haziran 2023 tarihindeki personel sayısı 355. Burada bu paragraf boyunca devam ediyor. Böyle personel sayısı ile ilgili başka bilgiler veriyor. Şirketin kiralama ve alt kiralama yolu ile kullandığı iki deposu mevcuttur. Ağırlıklı olarak ana ortağı Simit Sarayı Yatırım ve Ticaret AŞ perakende satışı yapmakla birlikte Simit Sarayı markasıyla unlu mamul ürünlerinin üretilmesi ve toptan satışını da gerçekleştirmektedir. Franchise verme yetkisi yoktur. Franchise verme yetkisi Simit Sarayı markasına ait arkadaşlar. Faaliyetler hakkındaki bilgilere geldiğimizde burada mağazacılıkla ilgili bilgiler veriyor. Ürün çeşitliliğinden bahsediyor. Devrettiği bazı mağazalarından bahsediyor. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak burada mali tablolar var arkadaşlar. 2020, 2021, 2022 yıllarına ait. Aynı zamanda 2022'nin ilk yarısı ile 2023'ün ilk yarısına ait bilgiler var. Net satışlara baktığımız zaman gayet güzel arttırdığını görüyoruz. Satışların maliyeti de tabii doğal olarak artıyor. Brüt kâra bakıyorum. Yine aynı şekilde çok güzel arttırmış. 2020'de 1.1 milyon lirayken 2021'de 15 milyon lirayı geçmiş. 2022'de 66 milyon lira. 2022'nin ilk yarısında 8 milyon 200 bin lira. 2023'ün ilk yarısında 69 milyon lira.
Burada tabii gıda enflasyonunu hesaba katmamız lazım arkadaşlar. Gıdalarda yaşanan fiyatı kendi satış fiyatlarına da yansıtabildiğini gösteriyor ki bu aradığımız bir özellik. Brüt kar marjı yine azalmış tabii bir dönem. Çünkü maliyetler, fiyatlar arttıkça onlarda da bir düşme normal. Önemli olan toparlamaya başlaması arkadaşlar. 2023'ün ilk yarısına baktığımızda toparlamaya başladığını görüyoruz. Esas faaliyet karını yine 2020'den 2021'e güzel arttırmış. Kat ve kat arttırmış. Ama 2022'ye geldiğimizde neredeyse bir düşüş var. Bir de buna enflasyonu kattığımız zaman olay çok tatsız bir yere gidiyor. Ama yine de 2022'nin ilk yarısında zarardayken 2023'ün ilk yarısında kâra geçmiş. Yani zararda olduğu bir dönem olmuş olsa da bunu geride bırakıp artık kâra geçmeye başladığını söyleyebiliriz. Esas faaliyet kâr marjı buna paralel. Dönem kârı zararı aynı şekilde paralel arkadaşlar. Net kâr marjına bakıyorum. 2022'de tabii çok düşmüş. 2022'nin ilk yarısında özellikle negatif. 2023'ün ilk yarısında ama bunu da düzeltmiş. Bilançoya baktığımızda dönen varlıklarını arttırmış. Sürekli arttırmış. Güzel bir şey bu. Yani kendini büyüten, geliştiren bir şirket. Duran varlıklarına bakıyorum. Yine arttırmış. Özellikle şu 2023'e ait verilerin 6 aylık olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bunları yıllıklandırmak için 2 ile çarpmamız gerekiyor. Ve 2 ile çarptığımız zaman 279 milyonu yaklaşık olarak 560 milyon lira yapar. Yani geçen yıla göre düşündüğümüzde yine aşağı yukarı iki katına çıkarmış oluyor. Toplam varlıkları buna paralel. Kısa vadeli yükümlülükler, bunlar da bir sene içinde yapması gereken ödemeleri ifade eder arkadaşlar. Bunlar da doğal olarak biraz artıyor. Çünkü daha çok iş yapınca özellikle perakende sektöründe kısa vadeli yükümlülükler genelde olur. Uzun vadeli yükümlülükler de tabii bir miktar artıyor. Artması normal arkadaşlar. Çünkü daha çok iş yapınca, daha çok satış yapınca borçlar, ödemeler buna paralel artar. Ben bundan rahatsız olmam açıkçası. Öz kaynaklarına geldiğimde yani şuradaki artış gerçekten dikkat çekiyor. 2020'de 3 milyon lirayken 2021'de 110 milyon lira, 2022'de 202 milyon lira, 2023'ün ilk yarısında 430 milyon lira. Yani yıllıklandırdığımızda 860 milyon lira yapıyor arkadaşlar. Aradaki farka bakın, 4 kat.
Yani kendini bu kadar geliştirmesi, kazancını arttırması, varlıklarını arttırması güzel. Ödenmiş sermayesi 100 binken tabii daha sonra bunu arttırmış. 90 milyon liraya çıkarmış 2021 ve 2022'de. Bu yukarıda detaylarda yazıyordu. Aynı sermaye ile yapılmış bir şey bu. 2023'ün ilk yarısında da 110 milyon liraya çıkarmış. Sermayesini arttırmış. Bu şekilde piyasaya süreceği lotları da arttırmış olmuş. Toplam kaynaklara geldiğimizde yine buna paralel tabii artmış. Güzel. Değerleme hakkında özet bilgi. Arkadaşlar her videoda söylüyorum. Burada İNA dediği indirgenmiş nakit akım tablosu var. Bunlar çok teorik olduğu için sadece özet geçiyorum. Burada 2023-2027 yani gelecek yılların tahminlerine göre bir fiyata bakıyor. Başka bazı oranlara göre. Bunlar teorik rakamlar tabii. Ondan sonra başka oranlar var burada gördüğünüz gibi. Çarpan analizine ilişkin. Bunlardan sonra yurt dışındaki benzer şirketler, Türkiye'deki benzer şirketlere bakıyor. Onlardan sonra yine içinde bulunduğu sektörün çarpanlarına bakıyor. Ve en son bütün bunlardan sonra bunların ortalamasını alıp buna göre bir fiyat biçiyor. Pay başına fiyat 12 lira 85 kuruş olarak belirleyip ondan sonra belli bir iskontoyla halka arz ediyor. Halka arz pay fiyatı da 10 lira 24 kuruş olarak çıkıyor. Yani bu hesaplamalar her ne kadar teorik de olsa bunların doğru olduğu senaryoda biz yine şuradaki %20 indirimle zaten hisseyi almış oluyoruz. Ama tabii temel analizi tablolarını ben sadece yorumladım. Size kalmış alıp almamak. Uzun vadede nasıl olur? Gıda hisseleri güven verir tabii. En güvenilir sektör olduğunu her zaman söyleyebiliriz. Bundan dolayı çarpanları da biraz yüksek olur. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.